Madagaskar, periwinkle'ın ana yurdudur. Afrika kıtasından milyonlarca yıl önce kopmuş olan Madagaskar, dünyanın en büyük adasıdır ve gerçek bir botanik hazinesidir. Dünyanın hiçbir yerinde bulunmayan bitki ve hayvan türleri vardır. Periwinkle esansının lökemiyaya karşı savaşta kullanılabileceğinin ortaya çıkmasıyla Madagaskar'ın sistematik bir haritasını yapmak için araştırmacılar çalışmalara derhal başladılar. Zoma, Madagaskar'ın başkenti Tananarive'de merkez çarşı. Afrika'nın en büyük çarşılarından biri. Burada müthiş çeşitleriyle tıbbi bitkiler satılır. Yerli halkın herhangi bir hastalığı tedavi ettiğine inandığı kurutulmuş bitkiler. Madagaskar eskiden beri geleneksel olarak kullanılan nebati ilaçlara sahiptir. Düzinelerce bitki botanikçiler ve araştırmacılar için fevkalade zengin malzeme sağlar. Bunlar gibi. Profesör Rasimamanga seksen üç yaşında. Madagaskar'ın tanınmış simalarındandır. Ülkesinin bağımsızlıktan sonraki ilk Fransa büyükelçisidir. Uluslararası tanınmış bir alimdir. Bir biyolog ve eczacıdır. Afrika Birliği Organizasyonu Bilimsel Komitesi'nin üyesidir. O, bu geleneksel ilaçların farkında. Yüzyıllardır Madagaskar şifacılarının kullandığı ilaçların bütün bir serisini geliştirmiş bulunuyor.
Bu laboratuvar düşüncesidir. Safsata değil, hile karıştırılamaz. Ve halk bu çevrenin halkıdır. Teknisyenler basit teknikleri burada öğrenirler. Fakat hiçbir şey kısa ve uzun dönem etki testleri yapılmadan buradan çıkamaz.
Ada kültürünün asli bir parçası olan geleneksel şifa ilaçlarının varlığından söz edebilir misiniz?
bin dokuz yüz altmış üçte gelenekleri korumak için bir çabada bulundum. Bu sözlü bir çabaydı. Geleneksel pratisyen hekimleri zorlamak değil, çünkü sıkıştırılmalar için zaman vardı.
Büyücülük olarak düşünüldüğü dönemlerde değil mi?
Büyücülük? Hayır dedim. Kati surette hayır. Her yer, dünyadaki herhangi bir yer, dünyayı gezmiş olmalısınız. Ben Çin'de, Endonezya'da bulunmuştum. Uygulanan ilaçların yarısı pazar yerinde gördüğünüz geleneksel ilaçlardır.
Ve açıkçası ondan öğrenilebilecek önemli pek çok şey var.
Fakat köklerine sahip yeni ilaçlar nerede?
En mille neuf cent soixante-trois, j'ai imposé cela, c'est-à-dire de ne pas perdre cette tradition et de ne pas bousculer les, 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 les tradipraticiens. Parce que dans le temps, on les chassait.
Les sorciers, ce qu'on appelle les sorciers.
Les sorciers, je dis non, absolument non. Et partout ailleurs dans le monde, vous devez parcou-, avoir parcouru dans le monde. J'étais en Chine, j'étais en, en Indonésie. Je, la moitié De la médecine, c'est cette médecine traditionnelle populaire sur le marché.
Et il y a évidemment des choses à récupérer là-dedans qui sont très importantes.
Ah, mais c'est que... Mais ça, ça vient de là.
Madagaskar temeli tarıma dayalı çok fakir bir ülkedir. Bu sebeple fikirleriyle gerçekleri uzlaştırmakta endişeli. Profesör Ratsimamanga ihtiyaç duyduğu tıbbi bitkileri toplamak için iyi bir sistem geliştirmiş bulunuyor. Genellikle kadınlar ve okuldan sonra çocuklar. Birazcık daha fazla para kazanabilmek için yaprak yaprak bitkileri topluyorlar. Bir kamyonla başkent yakınındaki köylere düzenli turlar yapar, değerli mahsullerini satın alıp biriktirmek için yüzlerce mil kat eder. Bu mahsullerin bazıları ihraç olacak. Pek çoğu Fransa'da kozmetik sanayinde kullanılır. Kalanlar Profesör Ratsimamanga'nın dükkanında işlenirler. Onun ilaçları pazarda yerli halkın ödeyebileceği ücretlerle satılır.
Le professeur Rakotoratsimamanga est mon maître, c'est le, le premier euh, scientifique, le premier savant malgache et euh, la plupart des, des gens euh, l'estiment beaucoup.
Profesör Ratsimamanga bana her şeyi anlattı. O, Madagaskar'daki önder bilim adamı ve alimdir. Halkın büyük çoğunluğu tarafından çok çok hürmet edilir.
Rabodo Andriantseheraina, Fransa Montpellier Üniversitesi'nde doğa bilimleri doktorudur. Aynı zamanda Madagaskar'da ilaç kullanımıyla ilgili Milli Araştırmalar Merkezi'nin müdürüdür.
Cet institut a été créé pour valoriser la médecine traditionnelle et les plantes médicinales.
Bu enstitü, geleneksel ilaçların ve kullanılan tıbbi bitkilerin değerini tayin etmek için kurulmuştur.
Donc, euh, nous recueillons toutes, les, toutes ces données pour euh, les, les conserver et pouvoir euh, les, les étudier et les transmettre aux générations futures.
Biz bu bilgileri onları korumak için topluyoruz. Onlar üzerinde çalışmak ve gelecek kuşaklara aktarmak için.
Merkez para ve cihaz yardımlarını Birleşmiş Milletler Geliştirme Programı ve Endüstriyel Gelişmelerle ilgili kuruluş UNIDO'dan alır. Bu araştırmalar günümüzün eczacılık endüstrileri tarafından kullanılacağı ümidiyle yapılmaktadır.
Lorsque la civilisation occidentale est arrivée, on a eu tendance euh, à les, les pourchasser, à les mépriser.
Batılı medeniyetler buraya geldiğinden beri biz geleneksel yöntemleri reddettik ve hakir gördük.
Euh, on les a assimilés à des sorciers et on pensait que leurs activités ne pouvaient être que maléfiques.
Büyücülük sanarak, kötü olduğunu düşünerek. Fakat geleneksel metotların tamamen geçerli olduğunu, paranın değer kaybetmesiyle birlikte Batı'dan modern ilaçların ithal edilmesi sonucu anladık.
Mais euh, par la suite, on a, on a reconnu euh, que euh, leur activité est tout à fait justifiée. Euh, avec la détérioration des termes de l'échange, les médicaments euh, synthétiques importés de l'Occident n'arrivent plus jusqu'au fin fond de la brousse.
E, çok mu pahalılar?
Donc, c'est trop cher.
Çok pahalılar.
Donc, la population n'a pas d'autre recours et elle est bien obligée de se rabattre sur la médecine traditionnelle.
Böylece halkın geleneksel ilaçlara dönmekten başka seçeneği kalmıyor.
Etienne Rakotobe doğa bilimleri doktorudur. Fransa ve Almanya'da çalışmıştır. Bir bitki bilimcisi olarak Madagaskar ormanlarında Milli Ecza Araştırmaları Merkezi'ne yeni bitkiler getirmek için yıllarca dolaşmıştır.
Je suis proche de la nature et en même temps proche des hommes.
Bir etnolojist olarak farklı modalar ve insanlar üzerinde çalışmalarla meşgul olmuştur.
Il y a des plantes qui n'existent qu'à Madagascar et à Madagascar seulement, alors qui restent à explorer.
Bu gördüğünüz adam gibi geleneksel şifacıların maharet ve bilgilerini derlemekle uğraşır.
On ne sait même pas qu'est-ce qu'il y a dedans. Il y a un potentiel énorme.
Tüm bölgede bilinir ve saygı görür.
Et depuis la nuit des temps, Les hommes ont toujours cherché tout ce qui était utile dans, dans leur environnement.
Doğaya ve aynı zamanda insanlara yakınım. Sadece Madagaskar içinde mevcut pek çok bitki keşfedilmeyi bekliyor.
Donc vous approchez les guérisseurs et vous essayez qu'ils vous communiquent leurs secrets.
Ve biz bulunmayı bekleyen şeylerin neler olduğunu tam olarak bilmiyoruz.
Est-ce que c'est difficile ou c'est facile?
Très difficile, même pour des gens comme nous qui enquêtons sur les Malgaches.
Müthiş bir potansiyel var burada. Ve zamanın başlangıcından beri insanlar çevrelerini araştırıyorlar.
Moi-même étant malgache, ce n'est pas facile.
Nelerin onlara yararlı olacağını bulmak için.
Il faut beaucoup de temps, beaucoup de temps, de patience et surtout parler un langage franc et du cœur.
Böylece şifacılara gidiyorsunuz ve onların bilgi ve tecrübelerini almayı deniyorsunuz.
D'amitié, essayer d'amitié pour que la confiance règne.
Bu zor mudur yoksa kolay mı?
Bizim gibi Madagaskarlılarla çalışma yapmış insanlar için bile çok zor. Bir Madagaskarlı olan benim için bile kolay değil. Çok zamana ihtiyacınız var. Çok sabırlı olmalısınız ve hepsinden öte onlarla gönülden, samimiyetle konuşmalısınız. Arkadaş olmalısınız ve güvenlerini kazanmalısınız. Bizim yaklaşımımız asla bir memur zihniyetiyle olmaz. Onlara kim olduğumuzu anlatırız ve kesinlikle ne istediğimizi. Sonra hiçbir şey atlamaksızın bunun milli bir konu olduğunu izah ederiz.
Notre démarche n'est jamais une démarche officielle. On, on leur dit qui on est, alors qu'est-ce qu'on veut exactement, et puis sans rien leur cacher.
İnsanlık için bütün dünyanın ilgilendiğini, dilleri çözülmeye başladığında her şeyden fazla sabra ihtiyacınız vardır.
Que c'est vraiment un intérêt national, c'est un intérêt pour tout le monde, pour l'humanité, et à ce moment-là, les langues vont se délier quand En fait, c'est surtout la patience qu'il faut.
Onların konuşmasına müsaade etmelisiniz. Sorguya çekmek yerine, çünkü sorguya çekmek birazcık polislik gibidir. Bu kültür meselesidir.
Ouais. Beaucoup.
Yalnızca üniversiteden olduğunuz için bu vahşi hayat yaşayan insanlardan daha süper olduğunuzu düşünemezsiniz.
Plutôt laisser dire plutôt qu'enquêter, parce qu'enquêter, c'est un peu, ça fait un peu la police. Parce qu'en fait, c'est, c'est une question de culture, hein.
Müthiş bilgilidirler. Örneğin bu hiçbir şey bilmediğimiz bitkiler hakkında.
Parce que ils sont là, ils ont une culture propre, et puis on ne peut pas, nous, par exemple, on, c'est pas parce qu'on vient de l'université qu'on se croirait supérieur à des gens qui ont tout fait à la campagne.
Öyleyse siz diplomalı bir ilim adamısınız. Fransa'da üniversite tahsili yapmışsınız. Bütün bunlara rağmen bu insanların bazılarının sizin yaptığınızdan daha fazla bildiğini düşünüyorsunuz.
Ils savent énormément de choses, c'est pas que que moi j'en sois.
Pourtant, vous êtes un universitaire, vous êtes docteur en sciences, vous avez fait l'université en France, et malgré ça, vous estimez que certaines personnes ici en connaissent plus que vous.
Evet, kesinlikle. Onların okulunda okumalısınız. Binlerce yılın birikimi olan bilgiye sahipler. Bu bilgilerin endüstride kullanılabilmesi ise ayrı mesele.
Ah, ça c'est certain. Ça, pour peu que j'apprenne à leur école.
Hala yapılacak çok şey var.
Il y a des connaissances comme ça, et qui est sous-tendue par un savoir millénaire.
Üretime hazır durumda pek çok ilacımız olduğu halde.
Pazarlanabilecek nitelikte hazır olan ilaçlar görmüş bulunuyoruz.
Quant à l'exploitation en plantes médicaux, ça c'est une autre question.
Fakat onlar pazarda değiller. Çünkü üretim kolaylıkları eksik.
Il y a beaucoup de choses encore qui restent à faire.
Peki bunun sebebi nedir?
Il y a des médicaments qui ont été faits et puis qui ne sont sortis.
Bir ilacı Madagaskar'dan çıkarabilmek için öncelikle büyük bir sermayeye ihtiyacımız var.
On a vu qu'effectivement, des médicaments étaient déjà pratiquement prêts à être mis sur le marché, mais ils ne le sont pas parce qu'il n'y a pas de production industrielle.
Sanırım parasal anlamda gerekli sermayeye henüz sahip değiliz.
Alors, où est-ce que ça coince?
<laughs> Alors ça, il faut, il faut une, des investissements monstres avant qu'un médicament sorte.
Ne yazık ki mali yetersizlikler nedeniyle bütün bu çalışmaların kaybolma ihtimali var. Hatta felçli Madagaskar bürokrasisi ve ferdi teşebbüs ruhunun olmaması sebebiyle.
À Madagascar même, parce que peut-être qu'on n'a pas le, les investissements nécessaires. Les moyens financiers.
Etienne Rakotobe ve çalışma arkadaşları Madagaskar halkının sağlığını korumak için yaptıkları bütün çabaların telef edileceği korkusunu taşıyorlar.
Les moyens financiers, bien sûr.
Madagaskar, fevkalade bitki çeşitleri, pek çok geleneksel şifa dağıtıcıları ve tıbbi bitkilerde tek olma özellikleriyle Profesör Ratsimamanga'ya ilham verir ve o bununla kıvanç duyar. Ona göre eski kültürlerin denenmiş hikmetleriyle yarının teknolojisini birleştirmek genel insanlık mirasının bir sembolüdür.
Que nous n'ayons pas un complexe d'infériorité et que vous n'ayez pas non plus de complexe de supériorité.
Bizim aşağılık kompleksimiz olmasın ve siz de büyüklük kompleksine kapılmayın.
Nous sommes des hommes tous égaux.
Hepimiz sadece insanız ve hepimiz eşitiz.
<laughs> Mais ceci n'a rien à voir avec la médecine.
Barbar ilaçla hiçbir şey yapamaz mı?
Ceci n'a rien à voir avec le, le sentiment universel, personnel d'un vieux malgache.
Yaşlı bir Madagaskarlı'nın kişisel duyguları işte.